Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bahçe işleri için e, bezlemeye geldim bahçemize. Size susuz nasıl sebze yetiştirilir? Yani çok fazla su istemeden on beş yirmi gün e, idare edecek şekilde e, nasıl bitki sebze yetiştirilir, domates yetiştirilir? Yani aslında ne istiyorsanız yetiştirebilirsiniz. E, herhangi bir alt taraftan suyu aldığı için bu beş litrelik pet şişelerde uygulayacağız bunu. E, suyunu alt taraftan aldığı için kökleri çok fazla suyu suya ihtiyaç duymayacak. Ve bu sayede aslında güneş e, güneşten almış olduğu ısı sayesinde, buharlaşma sayesinde e, o içindeki su buharlaşarak aslında çok daha verimli meyve elde e, edeceğiz. Bu e, aslında ot, çok fazla ot da çıkmayacak yan taraflarında. E, herhangi bir ilaç da iş, istemeyecek. Ot ve ilaç olmadan e, çok az su isteyerek aslında beş litrelik pet şişelerde bu işlemi uygula-, uygulayacağız. Hadi şimdi aşamalara geçelim. Hangi e, aşamalardan geçiyoruz? Pet, öncelikle bir beş litrelik bir pet şişe olması gerekiyor. E, o pet şişeyi hangi e, boğumlarından delmemiz gerekiyor? Nasıl bir işlem yapmamız gerekiyor? Şimdi ona geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir pet şişe olduğunu, e, olması gerektiğinden bahsetmiştim. beş, beş litrelik. E, bunu ton, e, şarjlı matkapla da delebilirsiniz. İğneyle de delebilirsiniz. E, çiviyle de delebilirsiniz. Onu, o aşamaya geçmeden şöyle bir atalık tohumlarımı göstermek istiyorum. Ee, şu şekilde kabak tohumum var, organik. Ee, burada da a-, aynı zamanda ata tohumu olduğu için pembe domatesimiz de var bunun içinde. Atalık tohumlar gerçekten çok önemli. Ee, şu anda çarşıdan aldığımız şeyler hibrit tohum. Bu hibrit tohumlar neden daha avantajlı oluyor? Hibrit tohum, tohumların avantajı daha fazla uzun raf ömrü oluyor. Yani daha fazla dayanıklı oluyor. Ve e, o almış olduğunuz ürünün tohumundan bu işlem gerçekleştiremezsiniz. E, bu tohumu diktiğiniz zaman meyvesini alamazsınız. Çünkü e, almış olduğunuz çarşıdaki tohumlar hibrit tohum. Bu hibrit tohumun meyvesi olmaz. Bir seferliğe mahsustur bu. E, ve bu hibrit tohumlar sayesinde aslında bizi, e, bu yediklerimiz çok zararlı. Yani her şeyi yediğimiz için ve zararlı beslendiğimiz için bu hastalıkların gelmesinin sebebi bu yediklerimizden aslında. E, <clears throat> eskiden bu kadar çok hastalık yokmuş. Neden? İnsanların yediği e, şeyler sağlıklıymış, herhangi bir ilaç yokmuş. Ee, burada da şurada bir e, ovunmak için kabak var. Yani siyah kabak. Onu da bir göstereyim. Siyah kabak bu banyolarda kullanılan ovunma bezinin e, hali aslında. Bu şekilde dört tane ben aldım. E, bunlar banyoda kullanılan ovunma bezinden yapılıyor aslında. Kabak çeşidi siyah kabak.
Bu sayede bu kabağın meyvesinden insanlar ovunmak için kullanıyor bunu. Şimdi bu pet şişenin hangi kısmından kesmemiz gerekiyor? Toprağı hangi aşamasından gömmemiz gerekiyor? Bunların aşamasına geçelim. En alttan üçüncü boğumdan bir, iki, üç, üçüncü boğumdan dört tane delik açmıştık. Bu şekilde bastırarak e, vidayla. Şimdi de buradaki şişenin en altından, yani on on beş santim aşağısından bir tane delik açacağız. O da on beş santimde şuraya falan denk geliyor. Şuradan bir tane delik açacağız. Ee, şu en ortadan açalım. Evet. Bu e, en yukarıdan delmiş olduğumuz bir tane deliğin beş altı santim aşağısından toprağa gömeceğiz. Yani o da şuraya tekabül ediyor. Yani şimdi de şuraya kadar toprağın içine gömeceğiz. Evet. E, şişemizin kapağından on on beş santim aşağısından bir tane delik deldim. O da zaten birinci boğuma tekabül ediyor. Ve şu şekilde şişenin e, en altından en altından başlayarak bir, iki, üç, şuradaki üçüncü boğumdan dört tane delik delmiş oldum. E, ve artık e, bu bizim susuz sebzelerimizi yetiştireceğimiz için, susuz dediğimde çok az su vermek aslında burada. on beş yirmi gün yetecek yani. E, şimdi bunun toprağa yerleştirme aşamasına geçelim. Şişemizin nasıl deldiğimizi tekrardan göstereyim. Şu şekilde bunun üçüncü boğumundan, şu şekilde üçüncü boğumdan dört tane delik açtım. Ve şuradaki şişenin on on beş santim aşağısından bir tane delik açtım. Şimdi bunu nereye kadar şu şekilde toprağa gömeceğiz? Ve bu sayede on on beş gün suyumuzu istemeyecek ve yabani otlardan uzaklaşmış olacak aslında. Evet arkadaşlar, şimdi tohumların ekilişine geçelim. Ata tohumlarımızı. Tabii önce bunu bir kapatalım ve onun çevresine ata tohumlarımızı ekeceğimize göre e, ne demiştik? En son dikmiş, e, delmiş olduğumuz üçüncü boğumun beş altı santim yukarısına kadar kapatabilirsiniz. Ben biraz daha fazla kapatacağım. Şu şekilde. Şimdi bu şişemizin etrafına bir, iki, üç, dört, dört tane tohum ekeceğim. Yani bunların bunun için yerlerini açmam gerekiyor. Şu şekilde yerlerini açalım. Çok fazla derine ekerseniz yukarıya çıkma olasılığı azalacak. Tohum, tohumdan yeşeren sebzelerimiz çok geç çıkacak. Bu da bizim istemediğimiz bir durum. Onun için üzerini kapatacak kadar dikseniz aslında yeterli olur.
Evet arkadaşlar, bir yanımızda çayımız var, semaverimiz var. Domates tohumu yazıyorsunuz ama hani hangi cins? Çünkü domates tohumu bir sürü cins var. Saksılık mı? E, çeri domatesi mi? E, oturak domates mi? E, askılık domates mi? Açmış olduğumuz çukura bir, birkaç tane atıyoruz. Yani bunların çoğu çürüktür diye düşünüyorum ben. Ama yine de atalım. iki bin on beşten domates tohumu olması. Şöyle ben attım üzerine ve kapattım. Bunların çürük olmaması da tabii ki de var. Şöyle kapattım üzerlerini ve şu şekilde bastırıyorum. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa da Allah'ın takdirine kalmış. Şu anda solucan görüyoruz. Arkadaşlar ölmüş mü bilmiyorum. Belki de ölü taklidi yapabiliyor, yapabiliyor olabilir. Canlıymış arkadaşlar. Ee, yani toprağınızda solucanın olması aslında toprağınızın organik olduğu anlamına geliyor. Tam olarak bundan bahsediyorum aslında. Ee, bu solucanların toprağınızda olması çok sevindirici bir haber. Ee, küreği vurduğunuz zaman en alttan bunlar çıkıyorsa e, bir kere daha bunlara teşekkür edin bence. Gerçekten çok faydalı, çok faydalılar. Gördüğünüz üzere kameraya merhaba diyor. Teşekkür ederim seni. Seni toprağa iade ediyorum. Allah'ın güzeli. Şuraya bak. Yerin, toprağı bulmaya çalışıyor. Biz de topraktan geldik. Biz de toprağa gideceğiz. Bu da gördüğünüz üzere toprağı bulmaya çalışıyor. Çok güzel bir canlı. Toprağımızın zenginliği. Atalım yerine. Evet arkadaşlar, son olarak suyumuzu dolduruyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Şu şekilde bakalım on beş yirmi gün bizi idare edebilecek mi? Bu şekilde kapattım ben. Bu arada arkadaşlar, önceki domates tohumları için dikmiş olduğumuz şişe biraz hızlı boşalıyor. Biz bunu nasıl engelleyebiliriz hızlı boşalmasının? Erken boşaldığı için bunun çözümü olarak toprağa biraz daha toprak ilave edebiliriz. Bu sayede biraz daha fazla kalmasını sağlayacağım aslında. Suyun içinde biraz daha fazla kalacak. Çevresinde ot da, ot da olmayacak. Ee, şu şekilde ee, aslında tamamen sadece şuradan suyumuzu katacağız ve işlemimiz tamamlayacak. Arkadaşlar, bahçıvan kabaklarını dikmek istediğim yer şu orta taraf olacak. Çünkü direkt olarak güneş ışınlarına maruz kaldığı yer orası. Buraya dikersem e, öğle güneşini çok alamayacak. Çünkü oradaki ağaç kapatıyor. Onun için biraz daha ortalara dikeceğim. E, şimdi bahçıvan kabağıyla bal kabağı arasındaki farkın e, bir göstereyim çekirdeğini. Şu şekilde bir e, bu bahçıvan kabağı, yani sakız kabağı, uzun kabak, kızartmalı kabak olarak geçiyor. Evet, şu şekilde. Bu, evet, gördüğünüz üzere bunlar bal kabağı. Biraz daha gördüğünüz gibi topan ve uzun. Bunları biraz daha uzağa dikeceğim. Çünkü el ayak, ayak altında olduğu zaman e, üzerinden geçiliyor ve iyilemiş oluyor. İyilemek demek de e, üzerinden atlıyorsunuz ve bu size küsüyor aslında ve orada kuruma yaşa-, yaşatıyor. Onun için bunları biraz daha uzağa dikeceğim. Şu şekilde aslında sistemimiz, toprağa daha dönme, e, koymadan önce göstermek istedim.
Haydi şimdi çukuru açmaya geçelim. Aynı zamanda toprağı da bellemiş oluyorum. Çünkü bahar geliyor. beş altı Mart'ta Cemre toprağa düşecek en son. Ee, ve aslında baharın habercisi olduğunun delili bu. Ve sonrasında hava güzel geçecek. Isırganlara da basmak istemiyorum. Yani, yani otuz santim yakın. Buradan olacağı basın. Burada ağacın kökleri, yani kazık kökleri genelde ağacın iz düşümünden itibaren uzamaya başlar. Onun için kazarken ağacın köklerine zarar vermeyin. Evet arkadaşlar, şu şekilde dört tane e, tohumlarımı ekecek, ekecek olduğum yeri açtım. Şöyle her, her çukura iki tane koysam aslında yeterli olacak. Bir tanesinin çürüme ihtimaline karşı. Diğeri yedekte olması için şöyle iki tane atıyorum her çukura. Fazla atmanızın bir anlamı yok. E, bu sefer de eksiltmek zorunda kalırsınız. Şu hizaya kadar gömdüm ben aslında. Biraz, e, biraz daha az gömebilirsiniz. E, aslında suyu bu şekilde azar azar emiştir emiştir alarak e, köklerin gelişimini ve kendi kendi gelişimini, meyve gelişimini çok hızlı ve e, güzel bir şekilde yapacak. İnşallah bunların büyü, büyümesini de görürüz. E, şurada görmüş olduğum ebe, ebe gümecilerler, ebirgümeci. Peygamber Efendimizin sevdiği bir e, otmuş. En sevdiği otlardan birisi aslında ebe gümeci. E, onları da toplamak istiyorum. Şu an gözüme çok güzel geliyor. Onları da topladıktan sonra görüşelim. Gerçekten çok güzeller. Şuraya baksanıza. Hem ısırgan hem ebe gümeci bahçesi maşallah. Şu taze ebe gümeçlerinden toplamak istiyorum. Onlar da nasıl toplanır onu bir kısaca göstereceğim. Evet arkadaşlar, ebe gümeçleri çok tazeymiş. Bunlar aslında koparma zamanı değil. Ama şu şekilde ben göstereyim. Şu şekilde kopardığınız zaman e, bunun kavurması gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Biraz daha büyümesini bekleyeceğim ben. Bugünlük bahçe işleri bitti aslında. Şimdilik Allah'a emanet olun.